Çat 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 çatlatıyorsun beni, pat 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 patlatıyorsun beni.
Ses bir iki deneme. Pat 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 patlat diyorsun beni.
Kedi yavrusu gibi oynatıyorsun beni.
Ha.
Duydum ki ara sıra aldat.
Ha buralara bir toparlayalım.
Merhaba.
Şevki sen başla.
<laughs>
Hani benim gözlüğüm?
Bunun sahibi Trabzonlu değil mi? Akçaabat mıydı?
Ben bilmiyorum ki.
Kadem Akçaabatlı ya.
Hiç bilmiyorum.
Akçaabatlı değil mi Kadem?
Evet.
Ha bu güzelliğe bir bak da Allah'ın Rabbini seversen ya.
Ne muazzam bir şey yani.
Bordo'nun mavisi.
Haydi. Ha buraya oturalım. Ama oturursak araba görünmez.
Tamam oturmaya gerek yok.
Ha bu arabanın güzelliğine bak da. Ha bu taraftan çeksen önünde böyle yandan görünsen.
Işık burada.
Abi jantları görüyorsunuz değil mi?
Aslında bir şey mi? Şöyle olsa daha iyi değil mi abi?
Şevki açılış.
Hadi arkadaşlar. Ha buraya macun çatlağı var mı?
Çamurlu üstünü görmedin herhalde.
üç, iki, bir.
Evet.
Kim başlar?
Başla.
Arkadaşlar Cakir Auto'dan herkese selamun aleyküm. Bu videoya yarım saate zor başladık.
Aleyküm selam. Evet.
Şevki gene altını üstünü karıştırıyor. Bugünkü olayımız ne? Bugünkü araba kazalı mazalı değil. Değişenli, boyalı, moyalı olay değil. Buna biz parmak atmadık. Hiçbir şey yapmadık. Bugün dedik ki
Niye oradan girdin ki? Biz arabanın tanıtımını yapacağız hoş. Ya kazali mazali değilmiş ya.
ya Allah ya. Zaten ben onu yaparım Şevki.
Ama onu söylemene gerek yok ki.
Kameraya bak. Neyi söyleyeceğim?
Arabanın tanıtımını yapmamız lazım biz ya. Bu bizim işimiz olan bir şey değil yani.
Arkadaşlar ne çektiğimi görüyorsun değil mi Uğur?
Bence abi yorum yapmayalım.
Yani kameralarla uğraş. Demin mikrofonla uğraş.
Mikrofonla uğraş, uğraş.
Arabalarla uğraş.
Güneş ile uğraş.
Drone'u kaldırdık, jandarma geldi bastı bizi demin.
Bunların hepsi bir yana, Şevki bir yana değil mi?
Gel bir de Şevki'yle uğraş. Arkadaş biliyorsan başla videoya, biz bir saatte başlayamıyoruz ya. Ha buraya değil çatlak var. Ula Bismillahirrahmanirrahim de. Yok yok oradan tekere ne olmuş. Arkadaşlar bugünkü konseptimiz neydi Şevki? dört yüz bin lira bandının altında ne araba alırım da hem uzun yola gider, hem şehir içinde işimi görür, hem de ailemle içine sığarım. Çocuk koltuğu bile olur.
Bu sığar mı la bu?
Her şeyi yapıyor bu.
Yapıyormuş arkadaşlar.
Neymiş arabamız abi?
Mazda üç yirmi üç F mi bu öyle?
F. Evet.
Burasını Uğur desin çünkü bu karmaşık şeyleri Uğur daha iyi.
F'li, F'li miydi?
Mazda üç yirmi üç F.
Sportback kasa, hatchback değil. Hatchback'in bir büyüğü yirmi santim daha uzun. Bagaj geniş. üç yüz altmış litre miydi bagajı?
Evet, üç yüz altmış litre bagajı var.
O boyda bir ara- araba.
Ki bu yana belki kameraya sıkmazsın, biraz genişsin ya kanka.
Yok maviyim ya. Yakın görünüyor.
<laughs> Şevki sen de gel bari buraya otur da.
<laughs>
Mavi mavi masmavi.
Oradan da görünüyorsun gerçi de.
Ben gözüküyorum ya.
Buna ne diyorlar? Bir Astana mı? Astina mı ne diyorlar buna?
Astina mı Astana mı, yurt dışında öyle bir ismi var.
Öyle bir şey ismi var, evet doğru.
Rengin mi?
Yok yok, bu kasanın üç yüz yirmi üç F Astina mı Astana mı ne gibi?
Bunun sedanı mı family, hepsi mi family? Ama family'den giriyorsun.
Sedanı
Sahibinden nokta com'dan girdiğin zaman family'den giriyorsun.
ama sahibinden nokta com'da bütün arabaların detaylı olarak vermiyor ki her şeyini.
Evet, her şeyi sahibinden nokta com bilmek zorunda değil.
Değil. Biz biliyorsak yeterli.
Araba kaç beygirdi? yüz, yüz muz yok ya.
yüz.
doksan beygir. <laughs> bir beş motor, dört silindir.
Ha şeyi hatırlıyorum ama on bir nokta üç saniyede yüz kilometreye ulaşıyordu, onu biliyorum.
sıfır yüzü on bir nokta üç.
<laughs>
Sen ne hatırlıyorsun Şevki?
dört bin, dört bin, dört bin beş yüz devirden sonra
Ha, motor çatlamak üzereyken.
Evet. C, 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 <laughs> ciğer kopartıyor.
ciğer, ikinci cigeri açıyor.
Evet.
Varmış.
Ona bir bakarız motoru açtığımızda ama bence bu araba dört bin beş yüzden sonra ancak contayı yakar çünkü. <laughs> Şaka bir yana, bu araba motorunu yeni yapmışlar. O günden bu yana her şey tertemiz. Bu da bizim Kadem'in kendi bindiği araba. Ama Kadem'e miras kaldı değil mi Samet'ten?
Samet
Arabaya bir tık bastı böyle iki santim. Jantlarını değişti. Orijinal Mazda jantları duruyor mu bu arabanın Şevki?
duruyor.
Duruyor.
Ama güzel olmuş. Şöyle bir çekilin de bir araba görünsün.
Kaliperleri falan da boyamışlar şeyle, fosforlu boyayla.
Araba, araba bir millet araba görsün ya. İçi kadife, dışı güzel. Dışarıdan ufak görünüyor ama içi kocaman bir araba. Uğur benden uzak durma. Lütfen.
Özür diliyorum.
<laughs> Sen ne anlatmak istersin bu araba hakkında Şevki?
<laughs>
Ne anlatayım?
Rahat kullanamıyorum, devamlı istop ettiriyorum. <laughs>
<laughs>
Alışamadım arabanın debriyajına.
Arabanın debriyajını Kadem yeni değişti. <laughs>
Emin miyiz?
Evet eminiz, yumuşak geliyor Şevki. Yum-, Şevki yumuşak sevmez.
Ama hard bir adam Şevki.
Hard
Yani
Şimdi ben ben
evet.
hard bir adam.
alıştım hep otomatiğe kardeşim. Şimdi manuel biraz
Ha tiplen alıştım otomatiğe diye ya.
İşte.
sıkıntı oluyor yani bu ayak çalışmaya.
Evet. Evet şeyde İz, İzmir otobanında gördük abi.
Ama kullanımı güzel ha.
Ayağının çalışmadığını ben gördüm orada.
Ayağını torpidoya koymuştu değil mi?
Torpido hiç utanmıyor. Hem de ikisi bile koymuştu yani.
İkisini mi?
Tabii.
Yapma ya.
Tabii.
Ayıptır.
Vallahi gördüm.
Buraya horon kıyamet var ya. <laughs> Ayağımı da buradan oynatıyorum.
Aynı böyle ayaklarının aynı <laughs> böyle duruyordu.
Bu arabanın kullanımı gerçekten güzel.
Onun bir resmini çekeyim de video koyayım.
Sallanan bir araba değil, anladın mı?
Ya sonuçta Japon. Mazda. Mazda Japon'un galiba kaliteli arabalarından, kaliteli markalarından biri. Zamanından beri hep Türkiye'ye pahalı gelmiştir bu arabalar. Hiç ucuz gelmemiş sıfırı.
Biraz da herhalde abi servis ve yedek parça herhalde biraz korkusu var ya da azlığından dolayı mı o şekilde bilmiyorum.
Evet, bunu her Mazda videosunda E, mecbur anlatıyoruz onu ama.
Bir daha söyleniyor, evet.
Şevki abi kameraya baksana, bizi çekeyim.
Çok sıkıcı bir video bu oldu ya. <laughs> Kim sağır anlamadım yani. Normalde ben konuşamam da. <laughs>
Araya bir durun bak.
Oraya bir dur bakayım. <laughs>
<laughs> Bir de var ya çekmiyormuş. <laughs> Ha bak orada var işte, güzel.
Ha bak işte ne güzel. Ben buradan çıktığım anlaşılsın buradan.
Bak alan, alan güzel. Çıktın.
<laughs>
Şimdi neyi anlatalım arkadaşlar? Bunun kazası, boyası, moyası başka bir şey. Onları anlatırız gene videonun sonunda da. Sonuçta bu arabayı satıyor kadem.
Kaç model bu araba?
Bu araba doksan sekiz model mi? El freni çekmedin mi?
Ama e, Muhammed abi bu arabanın, bu videonun bence konsepti olay biraz farklı olduğu için.
Satış konseptinde değiliz şu anda.
Evet, bu tanıtım konsepti Şevki Bey'in dediği gibi.
Bir baktık internette bu arabayı anlatan bir arkadaş var. Güzel anlatıyor. Neydi o çocuk?
Mazda garajdan bir arkadaş.
Mazda Garaj diye bir arkadaş güzel anlatıyor. Detaylı anlatıyor araba. Biz o kadar detayını bilmiyoruz arabanın. Ama ne yaptık? Biz bunu bayağıdır kullanıyoruz kadem. Biz ara sıra kullanıyoruz onu. Genelde şehir içi kullanıyoruz. Yola da çıktık ondan ufak tefek. Yani doksan beygir bir arabaya göre iyi, fena değil. En çok sen kullandın Şevki. Otur buraya ya. Kaput biraz bu.
Bay, bayır yukarı fazla verimli değil.
Evet. dört bin devire çıkman lazım.
Evet. Kaptırman lazım yani bizim Türk şeyine.
İçinde böyle iri adamlar varken beş bin devire de çıksan. Hmm. <laughs>
Nasıl o hareketi de yap Şevki, nasıl yaptı?
<laughs>
O zaman gelin de arabaya bir gezelim mi, anlatalım detayını, etrafını.
Hadi bir anlat bakalım.
Evet abi ben kamerayı alayım, siz devam edin.
Kamerayı bir, bir kamerayı kapat bir. Ha buraları bir toparla.
Başladın mı? Arkadaşlar selamun aleyküm.
Arkadaşlar kelimesini ve neyi kullanmayacaktık? Muazzam.
Mükemmel, muazzam.
Muazzamı kullanmayacağız. Patentini Ali aldı.
Evet.
Alttan tıraşlama kesinlikle yasak.
<laughs> Alttan tıraşlama yasak. Arabamız alttan tıraşlamamıştır.
Ali, Ali harika ya. Buradan Ali'ye selam olsun. Eski berber, yeni galerici. Şimdi arabanın nesini anlatalım kardeşim?
Nesini anlatacak?
Arabayı üç yüz elli bin lira bandında bu arabayı niye alsınlar?
Araba muhteşem bir araba. Bu üç yüz elli bin lira mı?
dört yüz, üç yüz elli, üç yüz, iki yüz elliye de var ama leşinden kargasına kadar her şey var.
Arabamız güzel.
Bu arabaların en güzel yanı ne Şevki?
Arıza vermemesi.
En önemli noktası bu arkadaşlar. Bu araba
Yani yağını suyunu bakın, sürün gidin.
aynen öyle.
Ama arıza verdi mi Allah belanızı verdi yani.
Allah belanı verdi. Çünkü arabada sekiz tane beyin var, on iki tane sigorta kutusu var. Lan ne olacak? Bir kara motor var ha. Ondan ne olur on altı var.
Kanka parçası bulunmayamış.
Ya neyi bulunmuyor? Hiç Mazda'dan sıkıntı yaşadık mı?
Yaşamı... Yaş.
İyi otuzdan yaşadık. <laughs> Sembol'den yaşadık. Masad Mazda'dan yaşadık mı hiç?
Kardeşim nasıl yaşamadık? Geçen bir tane beynini Bulgaristan'dan zor bulduk ya.
Ama bulduk, on güne geldi. Audi'nin farını bulamıyoruz iki aydır.
Piyasa A üç dolu, S üç dolu.
Var da biraz pahalı.
seksen milyar Mazda parasına.
Evet, arabanın parasına fark var.
Şimdi arkadaşlar arabanın etrafını bir gezelim. Uğur'cum oynat bakalım. <laughs> Oynatma işinde Uğur.
Anlat oğlum, arabayı anlat. Dönerken de anlat.
Dönerken anlatayım mı?
Tabii ki.
<laughs> Boyu dört iki yüz mü neydi Şevki? Yüksekliği Şevki'yi bir yetmiş sekiz sayarsak.
Boyu değil, uzunluğu.
Boy odu da uzunluğa boy diyor.
Boy dediğin yüksekliktir.
Yükseklik başka. Senin boyunu bunun boyu başka. Jantlar kaç jant koymuş ha? Jantlar yakıştı mı arkadaşlar bu arabaya?
on altı herhalde.
Şevki oraya saklanırsan sesin duyulmaz.
iki yüz beş kırk R on yedi.
Bu araba hatchback mi sence station mi? Şevki değil station.
Bence bence bu araba hatchback şey station.
Şevki'ye sorsan station. Aha bunun demiri de varmış lan. Aleti sağlam ha. Bunu kim takmıştı ya o şey?
Hani hani Audi'ye diyorduk ya, ağaç çek. İşte bundan çek.
He.
Ne çekersen çek.
Bununla hiçbir şey çekemez.
İstersen çile çek yani.
Ön çekişli. bir beş motor aslında kendine göre yeterli ya. Şuralarda ne var? Ha böyle biraz daha gez de.
Gel gel. Gel uşağım gel.
Ondan sonra detaylara girelim.
Ha bu şeyle pembe şeyle yakışmıyor ha. Siyah jantın içinde.
Bu arabayı on sekiz yaşında uşak tasarladı. O göre iyi yani. Sen lan ben olsak ihtiyar işi takardık ha.
Mümkün değil be, siyah jant takmazdık ha.
Hayatta takmazdık.
Ama güzel durmuş.
Evet. Bazen güzel durabiliyor demek.
Beğendin mi?
Fena değil. Orijinal jantlarından güzel. Jant da güzel ama.
Biraz da arabayı böyle basmış ya.
Evet biraz basmış. Halbuki gerek yoktu.
Ondan
Samet oturduktan sonra araba kendi kendine basıyor. yüz elli kilo uşak.
ama oturmadan
Minik civciv. Şimdi yanaş Uğur, bakalım neyini anlatalım. Detayını anlatalım da içini anlatalım, kadifesini anlatalım. Ha buraları çıkardık mı buraya port bagaj takılıyor galiba Şevki. Bagaj yerleri var.
vida yerleri vardır illaki orada.
Vida yerleri var, çok güzel. Üstünde hafiften dolu izleri var. Bak tavan kocaman bir tavan. Arabanın küçük olmadığı buradan belli. Bir sarılayım.
Ben station diyorum, siz bana inanmıyorsunuz.
Tavanın boyu neredeyse bir seksen Şevki. bir yetmişten fazla. Bir, iki, üç, dört metre iki yüz santim.
dört metre.
Doğru demek ki fabrika doğru diyor.
Kanka çok muhteşem saydın. <laughs>
<laughs>
Bir de elini say bakayım. <laughs>
Eline lazım değil ya. Eni de fena değil ama ya. Şimdi buraya enselerinizden çektiğim fotoğrafı koydum mu? Enin ne kadar olduğu anlaşılır.
Anlaşılır değil mi?
Uğur kaç kiloydun?
yüz on altı.
yüz on altı. Bu da yüz oldu zaten. iki yüz on altı kilo yan yana geldi mi ne olur?
Bu da on altı eksik diyecek şimdi, tam üç yüz kiloyuz.
Kendini hiç saymıyor ha.
<laughs>
Yo yo, yan yana duruyorsunuz ya, arabanın ferahlığını ölçmeye çalışıyorum.
Evet.
Başka bunda normal otomobillerden farklı neler vardı? Uğur sen hatırlarsın böyle şeyler.
Evet. Arka kapılarda var şey. Normal otomobillerde olmayan bir özellik var orada.
Evet gel. Bunda var mı? Var.
Var.
Kapı barları var. Şuradan karşıya böyle bir çelik geçiyor. Bu kafa gelip buraya giriyor. Kendini kilitliyor.
Kaza anında.
Orada orası da şaseye bağlanıyor.
Orası şaseye bağlıyor.
Yani burada vurduğu anda kazayı, darbeyi şaseye vuruyor. İçerideki yolcuyu koruyor. Çok güzel bir şey.
Bir de arka...
Bu arada Uğur'un sesi gelmiyor. Ona da bakalım, buna da bakalım. Sen seslendir bunları.
Evet, Uğur'u seslendireyim. Uğur diyor ki ön yolcu koltuğu çok güzel, masa oluyor. İçi gö-
Abi içine geçeceğiz. Dışını bir anlatsana şu aracın ya.
dışına da bir şey yok ki Şevki. Neyini anlatayım? Anlat da Allah'ını seversen.
Ya bu ne de Allah'ını seversen ya.
Ya araba anlatmaktan işi unuttuk ya. İçine geçeyim mi lan?
<laughs>
Dışında bir şey yok lan bu araba.
Ya çok anlatılacak bir şey yok yani.
Kanka bizden bizden var ya iyi sanatçı olur yani. Biz iyi türkü deriz yani. Anlar mısın?
Ya Muhammed abi Türkiye başlayacak yarım kalıyor.
<laughs> Bir Ferdi Tayfur taktiği yapar.
O çok sıkıntı.
Mu muazzam o şeyler var ya.
Nameler ya.
<laughs> Nameler, o inçik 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 bölümleri var ya.
Ağlama bölümü var ya. Yapıyorum ama şarkıyı unutmasak var ya, bir nakarat aklıma gelmiyor.
<laughs> Aynen. Bizde işte unutma, unutkanlık var işte.
Evet.
Nereden bahsedeceğiz Şevki? Bak kapı sesinden bahsedelim. Mazda. Bentley değil. Mazda. Audi gibi kapanmıyor arkadaşlar. Mazda gibi kapanıyor.
Ya bu arabayı şimdi insanlar bunu izleyecek. Yani tavsiye edelim mi, alsın mılar, binsin miler? Yani arıza, arıza çıkartır mı?
Bu da bu segmentler için çok
Yani bir aile bunu sorunsuz binebilir mi? Çünkü eski bir araba yani.
Gerçekten binebilir arkadaşlar. Bu arabanın fiyatına ne alırsın? Linea alırsın. Ama taksi çıkması alırsın. Ne alırsın? Yola dört yüz liraya bayağı güzel Linea var.
Evet.
Gidin Linea alın arkadaşlar. <laughs> Yalandan eski arabalarla uğraşma.
Ne gerek var kardeşim? <laughs>
iki yüz, iki yüz nasıl veriyor?
bir üç Multijet güzel bir Linea alırsın dört yüz elli liralara. Ama çıktı yüz lira pahalıya. Alamaz.
Alamaz.
Düş üç yüz elliye ne alırsın?
Ama şimdi
Albea alırsın. Albea'ya binene kadar da on sefer boğa binerim yani.
ya o, o, o fark var şimdi.
Kalite farkı var arkadaşlar. Arabada klima var, buz gibi soğutuyor. Motor derdi yok. Motor hakikaten arıza çıkartmıyor sana. Atıyorum iki yüz bine mi geldi, üç yüz bine mi? Güzel bir motor yaptır arabaya. Ha, motor yaptır derken de bugün bir Linea'ya motor yaptırmak var ya. Ne demek o? Allah belanı verdi demek değil mi Şevki?
Evet.
Bir multijet motor. Mesela eskiden ben multijet motoru çok severdim. Uzun ömürlü, dayanıklı, güçlü motor. Ama Bir söküyorsun onu, adamın dükkanın yarısı senin motorun parçalarından. iki bin beş yüz parça oluyor ya bir Linea multijet motoru. Boş ver abi. Benzinli motor. Bas devamı. Başka
Linea'nın Linea'nın benzinlisi yok mu?
var, bir dört var. Bu motoru mumla ararsın.
Değil mi?
beş kuruş etmez. Hatırlıyor musun? altıncı vites üç bin devir doksan.
Ya bir de şu var. Yani klişe olmuş şimdi. Linea ile bir yere gittiğin zaman yani diyor ki ha, kiralama arabası mı geldi?
Aynen.
Yok, olmuyor. Şimdi bununla, bununla da bir yere gittiğin zaman bir farklı bir araba yani.
Linea ya. Şimdi
Bir değişik, değişik bir şey.
peki şimdi sana Şevki samimi bir şey sorayım. Murat bizle Linea'yı takas etseydi, bugün bizim komşumuz Murat var. Güzel bir Linea var onda. O video çekiyor olsaydık Linea'ya da video çekmezdik ya. Korduk ilana satır.
Linea neyine video çekecek?
He, bin yedi yüz kişi video çekmiş ha.
Allah'ını seversen ya.
Şimdi arkadaşlar
Şundan bir video aradık. Bir kişi, iki kişi.
aynen öyle. İşin şakası, makası, cakası bir tarafa. Ferah, sorunsuz, uzun yolda seni yormayacak, şehir içinde yormayacak. Manevrası güzel. Manevrası çok güzel diye Allah için. Turu Micra gibi falan değil.
Şimdi geçen geçen bir e, konuya değindin. E, yabancı plaka Almanlar şey e, Arapların neye biniyor arkadaşlar? Hep Toyota'ya binmiyor mu arkadaşlar?
Hep Toyota'ya biniyor. Neydi o büyük arabaları Uğur?
Land Cruiser ya da Prado.
Yok, e, taksi.
Otomobil olanı var ya.
Hani e,
Toyota'nın kar, kar, Karina değil. Ha?
Karmi.
şimdi bu adamlar yani niye bu Japon arabalarına biniyor?
Enayi mi bu adamlar?
Adamların paraları mı yok?
Ay, Amerikanlar da biliyor ama. Ama büyük motorlara biliyor.
Ama çoğunlukla çoğunlukla Toyota abi.
Amerikanlara da biniyor ama Toyota Arabistan'da hiç sorun çıkartmıyor.
Toyota sıcak çöl koşullarına çok uygun araba ürettiği için onu ter- çok tercih ediyor.
Aynen öyle. Büyük motorlu üç bin beş yüz motor.
Arkadaşım seni duymuyoruz. Ne diyorsun?
Ne anlatayım şey?
Ne anlatıyorsun yani?
Burada nasıl bağırayım ben oraya?
Ne anlatıyorsun ya?
Bak elimdeki konuş.
Mazda abi. Biz anlatıyoruz çünkü.
Mazda ya. Toyota'ya nereden geçtik ya?
Yani <laughs> ne diyor bunlar?
Mazda mı Toyota mı Şevki?
Bence Toyota.
Bu araba C segmenti. Bunun Toyota'da karşılığı ne? Yaris mi? Yok.
Yok Yaris değil, Corolla.
Corolla, evet.
Ya Corolla ya Auris.
iki bin kurbağa göz Corolla'lar değil mi? Bunun
Aynen, aynen.
kurbağa gözü ikiye böler bu ya. Bence Mazda bu yaşta
Abi bu var ya bu. Böyle bir şey yok.
Donanımda Toyota'da bu donanım yok.
Bu var ya. <laughs> Böyle bir şey yok abi.
yani o sınıfta yok.
Yok, aynen.
Dolusu var, dolusu var ama ben bunun da dolusu var gerçi. Bu da en dolusu değil Family'nin.
Bu boş ya.
G T modeli var. O arkadaşın tanıştığı tabi.
Evet, G T, G T modeli var. dört cam otomatik falan. dört tane airbag'li falan.
Bizimki de iki tane var. Arka camlar manuel.
Belki bir tane daha var ha Şevki, dur şaşırmayın.
Bir de onda ne vardı Şevki?
İki tane var ya.
Tuş vardı ya. Bir şey tuşu vardı orada. Neydi?
T C S var.
Oo, bunda da airbag. Koltuklarda da var.
Anti patinaj sistemi var onun. Bu airbag standarttır ya.
Dört.
dört airbag.
Dört airbag diyormuş.
Güzel. Bu da boş değilmiş. Doldurduk arkadaşlar. Ya benim sözümü kesin Şevki. O zaman var ya üç yüz elli dört yüz bandında hor kullanılmamış, kırılmamış, ezilmemiş bir araba Mazda üç Family çok rahat alınır. Hatta bunun sedanını mı Şevki tavsiye edersin?
Alınırmış.
Bunu mu? Bunun bir de bagaj sedanlısı, sedanı var biliyorsun.
Ya ikisi de kullanılabilir ya.
Ama bunun güzelliğine bagajı açıyorsun, istediğin gibi yüklüyorsun onu.
Şimdi bu e, bir de bunun koltukları yatıyor ya böyle.
Koltuğu yatırıyorsun.
E, sedanında ne var?
Bence bence bu daha iyi.
Ne olur? Üstünde şey olur. E, evet, aynen öyle.
Hoparlörlerin takıldığı camın altı.
Onlar yükleme işi ya da yatma işi uzun yolda.
Yükleme eşiği ufak olur.
Biliyorsun C dörtten biz bir köye gittik. Aynı o da hatchback'ti. Arka koltuklarını bir yatırdık dümdüz. Şimdi bu da aynı şekilde.
Çocuklar çocuklar yata yata geldi, gitti. Evet.
Aile olarak gerçekten kullanabilirsiniz.
Tabii ki fiyat bandına göre arabayı övüyoruz değil mi? Yükseldikçe biz de Bentley diyebiliriz ama bu fiyatlara göre. Başka bu fiyatlara ne araba alabilir arkadaşlar? Japon kurbağa göz Toyota Corolla alabilirsiniz. Ama temizini bulamayabilirsiniz. Temizler, temiz araba herkes çok para istiyor. Ne marka olursa olsun, ne model olursa olsun. Başka ne alırlar Şevki?
Abi üç yüz elli dört yüz bandında bahsediyorsun ya.
Ne alırsın?
Hani iyi arabalarda alabilirsin ya.
Sorunsuz. Ne alırsın ne? Line alamadık.
Ne mi alırsın? Alman arabalarına, Alman Alman arabalarının eskilerini ben tavsiye etmiyorum. Gene, gene Japon olacak.
Kesinlikle.
Honda alınabilir mi?
Honda olabilir. Honda Civic'ler olabilir.
Honda'da niye olmaz? O yaşta Honda hep yancı arkadaşlar. Kay, kaydırmalı arkadaşlar.
Ama onlar, onlar da fazla yan olmuyor ki.
Arkadaşlar bizim işimiz hep komedi ama şaka gelecek size şimdi, sessiz sinemalarını birazdan <laughs> koyarım buralara. İçine bir saat uğraştık. Şevki ben Uğur videolar çekelim diye, meğer mikrofonumuz kaydetmiyormuş. Bütün içinin videosu çöp. Ben size şimdi hızlı hızlı bir arabayı anlatayım içini. Hakkınızı helal edin. Şimdi millet, arabanın yaşam alanı olarak içi gerçekten ferah, geniş. doksan sekiz model bir araba bu. doksan sekiz mi bir daha bakalım. doksan dokuz modelmiş. doksan dokuz model bir arabaya göre kadife, kadife döşemesi, kumaşı, osu busu çok iyi. Torpido kalitesi birinci sınıf. Burası serttir ama şuralar hep yumuşak bu arabaların. Vites kafası, derisi yeni nesil Mazda'lara göre çok iyi. Direksiyonun Malzemesi güzel. Şu yukarıdan biraz deforme olmuş. Çok normal. Şu koltuktan mesela bahsetmişiz. Yatma şeyini arkadan göstereceğim size. Kapı döşemeleri kadife. Şu malzeme gene yumuşak. Çok güzel. Dangur dungur ses yapmaz. Arka diz mesafesi C sınıfına göre iyi. Şu koltuk hareketlerini Şevki'nin çektiği videolardan size göstereyim. İleri geri, sırtlığın yatıp kalkması, komple alt koltuğun ileri geri gitmesi çok hoş. Kocaman bir aydınlatma her yeri aydınlatıyor. Yetiyor. Şuradan kliması güzel. Şurada bir kol var arkadaşlar. Bu kola asılıyorsun. Bir de buna basıyorsun galiba. Burası masa oluyor. Bu harika bir şey. Başka detayını anlatalım burada. Şuradaki kol bu şeyi kaldırıyor. Bak burada kol var. Koltuğu ileri geri alıyor. Bak, komple. Onu da Şevki'nin videosundan kopyalarız. Şurada bir küllüğümüz var. Koltuk ileri gelmiş. Burada bile cepleri var. Olayı anlatmıştık zaten. Kapı barları. Bu yaşta arabanın deforme olmaması çok hoş. Güzel. Şöyle şeylere ben karşıyım arkadaşlar. Bak zarar vermiş. Böyle şeyleri arabalara yapıştırmayın. Benden tavsiye. Koltukta çift kademeli yükseklik ayarı var. Arkaya önü kaldırabiliyor. Bu da konfor için gerekli. Neyse bizden bu kadar. Arkadaşlar video biraz tuhaf oldu. Komik oldu. Artık komik mi oldu, sıkıntılı mı oldu onu size bırakıyorum.
Bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Olursanız seviniriz. Biraz da yararlı olabildiysek, bir şeyler anlatabildiysek, bu arabada çok güzel video yapamadığıma inanıyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz tuhaf oldu ama arabayı gerçekten bu fiyat bandına göre tavsiye ediyorum. Çünkü sorun çıkartmıyor, korkmuyorsun ne zaman bozulacak, ne zaman arıza verecek. Hidrolik direksiyonu, kliması, motoru, yürürü. Güzel arabalar. Mazda iyi araba. Parçasını da ufak tefek buluyorsun. Her arabada sıkıntı yaşayabiliyorsun. Bunda da yaşarsın. O çok önemli değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.